Merhaba arkadaşlar, bu sefer sizinle video çekiyoruz. Arkadaşlar bugün sizinle video çekiyoruz. Ama bakın. Çekildi biraz. O, arkadaşlar şimdi bunu içeceğim ama karıştırdım. Karıştırdım. Bir iki dakika bekleyin. İki dakika. Hadi. Pardon bir dakika. Üç, iki.
Bunlara da bu üçüne de fiyat varsa
Hop, geldim arkadaşlar. Bakın. Ne bu? Ben de bilmiyorum adını.
ne, ne, ne dedik bunlara?
Bunu karıştırdım. İnşallah güzel olur. Ee, bunca gün şey yapmadım.
dört yüz lira. Varsa fiyat bunlara da bu üçüne.
Ee, video çekmedim. Sizden çok çok özür dilerim. Ee, ben benim e, ben okul baktım. Ee, benim kafama baçam vurdu en yakın arkadaşımla. Ama bilerek olmadı. Karnımdan tekme aldım. Ondan sonra da işte olaylar oldu. Annem geldi, babam geldi falan. Öğretmenden de ayrıldık. Ama galiba Selahattin evine gideceğim. O yüzden bir abonesini, bir abonesini alırım sizden. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Hiç baş, şimdi başlayacağız.
dokuz mu abi?
Açıklama yaptım size zaten. üç.
İki tane Necef'imiz var. Sıkma, ateş. Üç tane Necef var. Şu da Necef. Sıkma. Bir tane de böyle. Abiler bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet. dokuz adet hepsi çekim boy abi. Muazzam. dokuz adet de yirmi abi.
Bitti arkadaşlar.
Necef Necef çok güzel ayrı.
Dur. Kakaosu kalmış. Kakao değilmiş, şeymiş, şekermiş. Üç şeker içiyorum. Arkadaşlar adım Doruk Ali. Soyadım da Kambeldak. K. De. Ee, arkadaşlar ee, şey
dokuz adet abi. dokuz adet. dokuz adet sıkması, ateşi, Necef'i, her şeyi beraber.
ee, kakaomu bitirdim. Ve şu an çok pardon ama çok pardon, bizde osuruk şeyi var.
dokuz adet.
Böceği var arkadaşlar. <laughs> O yüzden abonenizi alırım. Lütfen arkadaşlar abone olun. Bay bay. Buradan anneannemle, buradan anneanneme selam ve hasta, ee, o yüzden geçmiş olsun. Bay bay anneanne. Bay bay arkadaşlar.